Kahramanmaraş'ta yaşanan silahlı saldırı sonucu bir kişi hayatını kaybetti, dört kişi de yaralandı. Edinilen bilgilere göre olay, dün akşam saatlerinde Onikişubat ilçesi Dumlupınar Mahallesi'nde meydana geldi. Henüz bilinmeyen bir nedenle D K adlı şahıs aracıyla bir kıraathanenin önüne gelerek silahıyla rastgele sağa sola ateş açtı. Yaşanan saldırının ardından vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Saldırı neticesinde kıraathane işletmecisi Şevket Kalaycı hayatını kaybederken dört kişi de yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kıraathanenin önüne aracıyla gelerek ateş açan D K ise saldırı sonrası olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Polis ekiplerinin şüpheli şahsın yakalanması için çalışma başlattığı öğrenildi. Olayla ilgili inceleme sürüyor.